Düşündün mü? Kolun, bacağın ya da parmağın koptu ve sonra tıpkı bir kertenkele gibi tekrar büyüyor. Bilim insanları bu hayali gerçeğe dönüştürmenin eşiğinde olabilir. Pamukkale Üniversitesi'nde yapılan deneylerle uyumlu şekilde Harvard ve Tufts Üniversitesi'nde yürütülen çalışmalar hücrelerin içinde yeniden büyüme sinyallerini tetikleyen özel bir biyolojik kod olduğunu ortaya koydu. Adına Bioelectric Signaling deniyor. Yani vücudun elektriği bir rehber gibi kullanarak kaybolan uzuvları yeniden tasarlayabileceği keşfedildi. Bu protez teknolojilerinden tamamen farklı. Kendi D N A'nın yeniden yapılandırması söz konusu. Ve gençler, en çılgını ne biliyor musun? Bu teknoloji sadece laboratuvar farelerinde değil, kurbağa ve bazı memelilerde de test edildi. Ve sonuçlar umut verici. Yapay zekaya sorduk. İnsanoğlu kendi uzvunu yeniden büyütebilir mi? Cevap şu. Yeterince doğru sinyalle evet. Ama henüz etik, güvenlik ve uzun vadeli etkiler tartışılıyor. Peki sen bu teknolojiye güvenir miydin? Yorumlara büyüsün gelsin yaz ve böyle sıra dışı bilim haberleri için videoyu beğen, abone olmayı unutma.